Getirebilmek için aylardır çalışan, çabalayan proje koordinatörümüz, genel sanat yönetmenimiz, Türk Kadınlar Konseyi'nin çok değerli üyesi, opera sanatçısı, canım arkadaşım Seda Yörenç'i izninizle ben sahneye davet etmek istiyorum.
Ben vereceğim, ben de efendim. Bu arada kurtaralım derken ben bastım eteğine. Bana dedi ki Seda, aman dedi yardım et dedi, etek eteğe basıyorum dedi. Ben getirirken ben bastım gördüğünüz gibi. Neyse, nazar, boş ver. Buyursunlar efendim.
Merhaba. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin bir insan hakları meselesi olduğunu savunan bir kadın ve tüm çocukları kendi evladı olarak gören bir anne olarak geleceğimizin mimarı çocuklarımızın eğitimi için bir ışık yakabilmek adına yola çıktığımız bu projeyle karşınızda olmaktan çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Hepiniz hoş geldiniz. Daha önce hiç sahne deneyimi olmamış solistlerimizle geçirdiğimiz bu süreci bir sanatçı olarak başından sonuna dek büyüleyici bir serüven olarak tanımlamak istiyorum. Onlar altı aylık bir zaman diliminde işleri, toplantıları ve provaları arasında mekik dokudular. Ama neticede yılmadan Mersin'den şehrimize yayılmasını umduğumuz bir farkındalığın peşinde disiplinle provalarına devam ettiler. Hepsine huzurlarınızda sonsuz teşekkür ediyorum. Evet, bu proje yıllardır hayalini kurduğum bir projeydi. Üzerinde epey çalıştıktan sonra da bir şekilde kalbimin içindeki bir dolaba saklayıp kaldırdığım da bir projeydi. Ee, arada sırada oradan çıkartıp sevip okşayıp tekrar yerine koyuyordum. Ama bir gün şube başkanımız nerededir, gittiler mi? <laughs> Belgin Hanım'la sohbet ederken kendisine hep böyle bir hayalim olduğundan bahsettiğimde aslında kendisinin de bir sanat projesi vesilesiyle bir farkındalık yaratmak gibi bir hayalinin olduğunu, farklı yollarla da olsa düşümüzün ortak olduğunu fark ettiğimiz an Türk Kadınlar Konseyi üyeleriyle birlikte heyecanla starta bastık. Ama çok emin olduğumuz bir şey vardı. Bir şehir sanat çatısı altında toplanacaksa bu şehir kesinimiz, kesinlikle Mersin'imiz olabilirdi.
Evet, daha önce denenmemiş zor bir yoldu ve bu noktada bizlerden desteğini esirgemeyen çok değerli isimlerin varlığıyla bu flu hayalim kocaman parlak ışıklar altında bir gerçeğe dönüştü. Bu anlamda Belgin Başkanımızın telaffuz ettiği isimlere ben de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ayrıca başından itibaren bizlere sundukları imkanlar ve destekleri için Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız Sayın Bengi İspir Özdülger'e, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanımız Sayın Bedrettin Gündeş Beyefendi'ye, Yenişehir Belediyesi'ne, Mersin Kent Konseyi Başkanı Sayın Ayferi Tuğcu'ya, Mezitli Kültür Sanat Daire Başkanlığı'na özel bir teşekkür ediyorum.
Mesela işte on beş ya da yirmisi. Yani yirmisi olunca daha sonra yirmisine kadar mı oldu?
Hayalimi ve vizyonumu paylaştı ve bana inandığı için ve bu projenin hayalden gerçeğe taşınmasına destek olduğu için öncelikle sevgili arkadaşım, şube başkanım Sayın Belgin Güraç'a ve onun nezdinde bütün konsey üyelerine sonsuz teşekkürlerimi.
Anladım. Ee, sen de konuşma bayrak baksana senle konuşayım dedim. Bence yapalım ya. Sosyal bir şeyimiz yok. Can Ağustos'a kadar yok. Hani artık yapacak bir şey yok. Ha, yani.
Zor bir yoldu, çok emek isteyen bir süreçti dedim ama şimdi huzurlarınızda bu gecenin diğer kahramanlarından bahsetmek isterim.
Zaten Can yine şey Cuma günü Kaş'a gidiyor. Hı. Bir hafta arkadaşıyla Kaş'ta. Ev kiralamışlar.
Başına dek, başından itibaren el ele yürüdüğümüz sevgili sanatçı dostlarım Orçun Utlu, Anıl Aydın ve İlkan Şahin'e minnettarım.
Erkekle. Yok onun şey büyük değil öyle. Hani olsa da normal yani. Hiç varsayım. Yok benim çıkaramaz dedim. Evet, yani yok şu anda. Yani gitmeyecek.
Ve elbette ki arkamda gördüğünüz bu dev orkestraya, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası'na ve o orkestranın pelerinsiz kahramanlarına sonsuz teşekkürler ediyorum.
Onların gidecek. Şey var, stajı var. Staj stajı ne yapacak o sefer? Ondan sonra gelecek bir hafta burada, bir haftadan sonra gelecek yıldızlarına gidiyor. Koç olarak gidiyor. Kötü oldu. Koç için çalışmalara gitmişti geçen sene.
Başım her sıkıştığında tecrübeli fikirleriyle beni yalnız bırakmayan Mersin Devlet Opera Balesi Müdürüm Sayın Serbülent Biçer'e, Baş Rejisörüm Sayın Melih Öztürk'e ve tüm sanatçı dostlarıma da teşekkürlerim.
İlk defa koç olarak başlıyor. Paralı, ilk defa para kazanacak. Gideceğim bana ilk diğerlerine hep benim bir katkım oldu. Gerçi onlardan da para kazandı ama hani bunda e, yani gidecek
Açılış şarkımızın düzenlemelerini kız çocuklarımız için bu gece bize hediye eden sevgili İskender Paydaş'a,
şey yapacak, gelecek yirmi dokuzu gibi falan Ağustos'ta burada. Zorunlu stajı var Mersin'de. Benim ben verdim o stajı da. Geliyor yapacak. Öyle yatmak yok şurada. Sürede yani artık neyse tamam gidecek.
gecemizin ifade ettiği anlam ve önemi duyduğu anda hiç ikiletmeden sizinleyim diyen ve bu geceye varlığıyla çok kıymetli bir anlam daha kazandıran sevgili Volkan Severcan arkadaşıma
Tamam. Benim problem yok. Çocuk ben gidince Sonrasında
ve elbette bu geceyi titizlikle dokuyan, emek emek, ilmek ilmek işleyen sayın teknik ekibe, sevgili teknik ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum.
o daha erken.
Evet, artık gece sahne üzerindeki bu dev kadronun gecesi. Heyecanımız çok yüksek ve bu heyecanla sürçülisan edersek affola diyorum. Keyifli dakikalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza